Weidmüller'in 25. Yılını kutlamak Türkiye adına da büyük bir gurur verici bir olay. Alman firması 25 yıldır Türkiye'ye güvenip yatırımı yapıp ve Türkiye'deki operasyonunda 25 sene bayrağı her sene üstüne katarak yukarıya çıkartması bizim adımıza da bir gurur kaynağı. Türkiye'ye ilk geldiğinde tabii Türkiye için de bizim elektrik sektöründe de pazar içinde de ayrı bir formattaydı ve bu kültürü alışıp bunu oturtup üstüne katarak gitmek bize de çok şeyler kattı. Onun için biz de teşekkürü borç biliriz. Alman disiplini, Alman kültürü, Alman formatına ayak uydurup bu anlamda kendileriyle beraber bayağı bir yol aldık. Bunun bir parçası olmak bizim için hep mutluluk ve gurur kaynağı oldu. Dolayısıyla Weidmüller dünya markasıyla Türkiye'de belirli bir pozisyonda ilerlemek bizim için de büyük bir güç oldu ve her sene bir şeyler öğrenerek ve pazarı daha da büyütme adına üstüne katarak gitmeye çalışıyoruz. Weidmüller her zaman sektöründe öncü firmadır. Önderliğini Weidmüller alır. Bayrağı her zaman ilk girişimlerini Weidmüller önceden planlar, tasarımını yapar, uzun vade yatırımını yapar ve sektöre açılımını yapar. Bu anlamda biz bayi partnerlerini de bilgilendirerekten hep önder olmuştur. Ve bir ayrıcalıktır. Weidmüller'i kullanmak, satmak, ciro ya da iş anlamında söylemiyorum, marka, brand olarak söylüyorum. Her zaman bir ayrıcalıktır.